Edirne'nin düşman işgalinden kurtuluşunun yıldönümü kutlama töreninde vatandaşlar, ekmek arası dağıtılan ücretsiz tava ciğerden almak için adeta yarıştı. Törende, öğrenciler Edirne'nin kurtuluşunu simgeleyen bir gösteri sergileyerek Türk bayrağını Vali Sezer'e teslim etti.
Hürriyet aşkıyla yoğrulacak, vatan sevdasıyla yudumlanacaktır.
Bu kutsal emanetimizi göklere çekilmek üzere öperek sizlere teslim ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Edirne Belediyesi Halk Dansları Topluluğu gösteri sundu.
Ne mutlu ki bize Edirne'nin kurtuluşunun yüz ikinci yılında özgürce, hür irademizle bayramımızı kutluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Serhat şehri Edirne'nin ilk kadın belediye başkanı olarak Edirneli hemşerilerimle birlikte gösterdiğin hedefe kararlılıkla ilerlemeye devam edeceğiz. Kurtuluşumuzun yüz ikinci yılı kutlu olsun. Tüm hemşerilerimi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Törende okullar, Organize Piyade Tugay Komutanlığı'na bağlı birlik geçitiyle son bulan törende, bir esnaf Edirne'nin meşhur lezzeti tava ciğeri vatandaşlara ikram etti. Vatandaşlar, ekmek arası dağıtılan ücretsiz tava ciğerden almak için çaba gösterdi.
Kırpınar Davul Zurna ekibi.